Kumbara 50 kuruşla çalışıyor. En fazla 200 adet madeni para atılabiliyor. Yani 200 tane 50 kuruş attığımızda maksimum 100 lira kapasitesi var. İçindeki para TL cinsinden 2'nin katı olunca bir sarı top, 3'ün katı olunca da bir mavi top veriyor. 2 üzeri 1 yani 2 TL olduğunda 2 üzeri 2, 2 üzeri 3, 2 üzeri 4, 4, 8, 16, 32, 64, 128 olamaz çünkü maksimum 100 lira alıyor. Bunu attık. 3'lere bakalım. 3, 9, 27, 81. Bu da 243 olacak. Ama 100'ü geçtiği için bunu da alamayacağız. Kumbara boşken para atmaya başlıyor. Kumbaradaki para miktarını verdiği top sayısına göre hesaplamak istiyor. Sarı top sayısı mavi top sayısının 2 katı olacak. En fazla kaç lira olabilir diyor. 81 lira atılmış olsa bu durumda 4 tane mavi top ve bunun 2 katı 8 tane sarı top olması lazım ama 8 sarı topa ulaşamıyoruz. O zaman limiti aşıyoruz 100 lirayı. 7 topa bile ulaşamıyoruz. Dolayısıyla bu durumun olma ihtimali yok. Peki bundan 50 kuruş az olsa, yani demek ki 81 ve 81'den daha fazla olamaz. 50 kuruş 50 kuruş attığı için 80,5 lira olsa bu durumda o zaman 81 tamamlanmadığı için mavi top 3'te kalacak. 3 mavi. Sarı 6 olabiliyor mu? 6 sarı için 64 lira oluyor. Demek ki sarı da 6 olabiliyor. 7'ye geçme ihtimali yok. Demek ki en fazla 80,5 lira olabilir. Burada 4 birim kare var. Burada 2, 3, 5, 3 ve 4. Bunları topladığımızda toplam birim kare sayısı 9, 12, 16. Yani bu şekillerle bir kare oluşturduğumuzda bir kenarı 4 birim olacak karenin. Kare olanın alanı 288 santimetre kare. Bunun karekökünü alarak şu kare şeklinde olan 4 birim karelik karenin bir kenar uzunluğunu bulabiliriz. Çünkü bir kenar uzunluğunun karesi alanı veriyor. O yüzden 288'in karekökünü alıyorum. 288 144 çarpı 2, 144 12'nin karesi olduğu için 12 kök 2. Yani şurası bir kenar uzunluğu 12 kök 2. Bu 2 birimdi. O zaman 4 birim 24 kök 2 olur. Çevreyi bulmak için bunu 4 ile çarpacağız. 4 çarpı 24 kök 2, sonuç 96 kök 2.
Özdeş aynalar, her birinin alanı 360 santimetre kare. Soldakinden ve sağdakinden kare şeklinde eş parçalar kesiliyor ve aşağıdaki şekil oluşturuluyor. Bu parçalarda bunun bir kenar uzunluğu aynanın ilk halinin kenar uzunluğunun 3'te 1'i imiş. Son elde edilen dekoratif aynanın çevresi istenmiş. Önce 360'ın karekökünü alarak aynanın bir kenarını bulalım. 360 36 çarpı 10. 36 dışarıya 6 diye çıkar. O halde bir kenar uzunluğum. Kesilen kare parçalar bunun 3'te 1 olduğu için 2 kök 10. Şurası 4 kök 10. Elde edilen şekle baktığımızda şurası 6 kök 10. Şu parçalar ise 4 kök 10. Şimdi 6 kök 10'dan kaç tane var? 1, 2, 3, 4 tane var. Çevreyi hesaplıyoruz. 4 tane 6 kök 10 artı 4 kök 10'lardan kaç tane var? 1, 2, 3, 4 yukarıda, 4 tane de aşağıda var. Yani 8 tane var. 8 çarpı 4 kök 10. Burası 24, burası 32. Toplarsak 56 tane kök 10 olarak, santim olarak çevreyi buluruz. C. 48 günlük plan A salonunda 2 günde bir. O halde 24 gösteri. B salonunda 3 günde bir. 48'i 3'e bölüyorum. Yani 16 gösteri yapılacak. Aynı güne denk gelen gösterilerde sadece birinde gösteri yapıyorlar. Yani aynı güne biri 2 günde bir, biri 3 günde bir gösteri yapıyorsa EKOK 2, 3, 6 günde bir beraber gösteri yapacaklar. O halde 48'i 6'ya bölüyorum. 8 tane çakışma var. Dolayısıyla bu 8 tane çakışmada ya A gösteri yapacak ya B gösteri yapacak. İkisinden de bu 8'leri atalım. A'da 16 kesin gösteri, B'de de 8 kesin gösteri var. A salonunda 17 gösteri yapıldığına göre bu 8 ortak günden sadece bir tanesinde A gösteri yapmış. Demek ki B ortak gösteri günlerinin 7'sinde gösteri yapmış. O zaman buradan yani 1'i A'ya verdik. 17 gösteri oldu. 7'yi de B'ye vereceğiz. Demek ki B 15 gösteri yapmış B salonunda. O halde cevap C. Bir dikdörtgen var. İki eş dikdörtgene ayrılıyor. Köşelerden ikizkenar üçgen şeklinde kesiliyor ve aşağıdaki şekil elde ediliyor. Bu şeklin çevresi istenmiş. Burada şu kök 50 santim aslında fazla bilgi. Çünkü ben kısa kenarı bulabiliyorum. Bunun da ikizkenar olduğunu bulduğum için kök 50'yi de bulabilirim. Yani kök 50 verilmese de biz bu kök 50'yi bulabiliyoruz. Soruda fazla bilgi verilmiş. 338 2'ye bölersek 169 çarpı 2, 169 13'ün karesi olduğundan 13 kök 2'ye eşit ve burayı da 2'ye böldüğümüzde 5 5 olacak. İkizkenar dik üçgen 5 ise 5 ise burası da 5 kök 2 oluyor. Yani kök 50 yapıyor. O yüzden dedim kök 50 fazla bilgi diye. Buralarda 5 kök 2. Şeklimize uzunlukları yerleştirelim. Şurası uzun, hiç kesilmemiş, 13 kök 2. Burası ise 5 santim kesildiği için 13 kök 2 eksi 5. Buralar 5 5'ti. Hipotenüs ise 5 kök 2. Dikkat ederseniz diğer şeklin çevresi de bununla simetrik. Yani bunu toplayıp 2 ile çarpabiliriz. 13 kök 2 artı 5, 13 kök 2 eksi 5'i topladığımda bakın bunlar birbirini götürecek. Yani ne yapıyor? 13 kök 2, 13 kök 2, 26 kök 2 artı 5 kök 2 daha 31 kök 2 elde ediyorum. Çarpı 2 yapıyorum tüm çevreyi bulmak için. Sonuç 62 kök 2. Her bir bileklik için 30 boncuk kullanıyor. Bir bileklik için kullanılan boncuk sayısının renklere göre dağılımının grafiği bu. 144 derece, 60 derece, 360'tan 60'ı çıkartırsam 300 kalıyor. 144'ü 300'e tamamlarsam burası 156 derece. Bunları 4'e bölelim. 72, 36, 60'ı 4'e böldüm 15, 156'yı 2'ye böldüm 78, bir daha 2'ye böldüm 39, 3'e bölelim 12, 3'e böldüm 5, 13. Zaten bakın 12, 5 ve 13 ile orantılı olacaklar. Bunların toplamı 30 yapıyor. Demek ki kırmızıdan 12 tane, sarıdan 5 tane, maviden de 13 tane kullanılıyor bir bileklik yapımı için. Toplam boncuk sayısının renklere göre dağılımına baktığımızda 120 derece, 90 derece, 210. 360'a tamamlarsak mavinin 150 derecelik bir dilime sahip olduğunu buluyoruz. 30 da sadeleştirelim. Burada 4, burada 3, burada da 5 kalıyor. 4K, 3K, 5K diyebiliriz. Her bir bileklik için kırmızılardan 12 tane, sarılardan 5 ve mavilerden 13 tane gerekiyor. Mesela kırmızılardan kaç bileklik yapılabilir? 4K bölü 12 tane. Benzer şekilde sarılar 3K bölü 5, maviler 5K bölü 13 oranını veriyor. Bu oranlardan en küçüğü hangisi ise en çabuk bitecek olan odur. 4K bölü 12, 12 4'ün 3 katı, yani payda payın 3 katı. 3K bölü 5, 3'ün 3 katı 9 olsaydı bunlar eşit olurdu. 5 olduğu için payda daha küçük olduğu için bu hemen bitmez. Yani daha büyük bir değer. Yine 5'in 3 katı 15, 13 daha küçük olduğu için paydası büyük olan 12 oransal olarak 4K bölü 12 en çabuk bitecek olandır. En çabuk kırmızılar bitecek. 4 ile 12'yi de sadeleştirirsek demek ki K bölü 3 tane bileklik yapılabilir. Sarılardan her bileklik için 5 tane gittiğinden ve K bölü 3 tane bileklik yapılacağından sarılardan 5K bölü 3 tane, mavilerden de benzer şekilde 13K bölü 3 tane boncuk harcanacaktır. Kalanları bulalım. 3K idi. 5K bölü 3'ü çıkartıyoruz. 3 kere 3 9, 5 çıkardık. 4K bölü 3 tane sarılardan kalıyor. Kalanı üst tarafa yazalım. 4K bölü 3 tane kaldı. Mavilerden de 5K'dan 13K bölü 3'ü çıkarmamız lazım. 3 kere 5 15, 13 çıkartırsak 2K bölü 3 de mavilerden kalıyor. Kırmızılar zaten bitiyor. İşte bu kalanların toplamı 900 taneymiş. Yazalım. Bunları toplarsak 6K bölü 3 eşittir 900. 2K 900 ise K eşittir 450 bulunur. K bölü 3 tane bileklik yapılacağı için bunu 3'e bölersek 150 tane bileklik yapılır. Şu masa küp şeklindeymiş ve yüzeylerinden birinin alanı 9000 santimetre kareymiş. Bunun kökünü alarak küpün bir ayrıtını bulabiliriz. 9000'in karekökünü alalım. 9000 900 çarpı 10, 930'un karesi 30 dışarıya çıkar, 30 kök 10. O halde bu küp şeklindeki masanın bir ayrıtı 30 kök 10. Yani şu yükseklik 30 kök 10 olarak alınabilir. Lambanın şu baş kısmının uzunluğuna x diyelim. Burası x. Dolayısıyla burası da x olacak uzunluğu. İkinci kolundaki bakın şu yükseklik, şu uçtan aşağıya kadar 60 kök 10 ise şu kısım ayağın yüksekliği, çünkü ayak ayarlanabiliyor. 60 kök 10 eksi x olacak. Ve bakın şunla, şu uzunlukla şu uzunluk birbirine eşit olduğu için 30 kök 10, 14 kök 10 ve x'in toplamı 60 kök 10 eksi x eşit. 30'da 14 topladık. 44 kök 10 artı x eşittir 60 kök 10 eksi x. X'leri sola aldım. Artı olarak geçti 2x. 60'tan 44'ü çıkartırsam burada 16 kök 10 elde ediyorum. O halde x 8 kök 10. Bizden şu uzunluk isteniyor. X 8 kök 10 olduğuna göre 8 kök 10 ile 14 kök 10'u toplamam gerekiyor. O halde cevap 22 kök 10. A makinesi 2 üzeri 10 saniyede 1 metrekare, B ise 8 üzeri 5, 8 2 üzeri 3, 2 üzeri 3 üzeri 5 olur. Yani 2 üzeri 15 saniyede 1 metrekare halı dokuyor. A makinesi daha hızlı. Aynı anda çalışmaya başlıyor. Makinelerden biri halı dokumayı bitirdiğinde, aslında burada biraz daha net olup makinelerden biri bir halı dokumayı bitirdiğinde dese öğrencilerin kafası daha net olacaktır. O kastedilmiş. Ancak bir halı dokumayı bitirdiğinde deseydi daha iyi olur diye düşünüyorum. Diğer makinede kaç metrekare halı dokunmuştur diyor.
Tabii ki ilk bitirecek olan A makinesi çünkü daha hızlı çalışıyor. 4'er metrekarelik halılar dokuyorlar. Bir tane halıyı dokuması için 4 metrekare dokuması gerekiyor. 1 metrekare 2 üzeri 10 saniyede dokuyorsa 4 metrekare için 4 çarpı 2 üzeri 10. 4, 2 üzeri 2 üstleri toplarsak 2 üzeri 12 saniyede bir halı dokuyor A makinesi. 2 üzeri 12 saniye geçince B makinesi kaç metrekare dokumuş olacak? 1 metrekareyi 2 üzeri 15 saniyede dokuyor. O zaman 2 üzeri 12 saniyede kaç metrekare dokur? Oranımız bu. Doğru orantı x ile 2 üzeri 15 çarpılıyor. 1 ile 2 üzeri 12 çarpılıyor. 2 üzeri 15'i karşıya bölü olarak atarsak x eşittir 2 üzeri 12 bölü 2 üzeri 15. Bu da 12'den 15'i çıkartırsak 2 üzeri eksi 3 olacaktır. 144 12'nin karesi ise 1,44 1,2'nin karesi olur. 225 15'in karesi ise 2,25 1,5'un karesi olacaktır. Şu uzunluk 2 desimetre, 1,5 çıkartırsam şuraya 0,5 kalır. Yine bakın burası 1,2 desimetre, 0,5 çıkartırsam şuraya 0,7 kalır. Şurası 1,5 desimetre, 0,7 çıkartırsam buraya 0,8 kalır. Elde edilen uzunluklar hangi şık burada elde edilmemişse cevabımız o. 0,5 var. Burada bir sıkıntı yok. 0,36 dışarıya 0,6 olarak çıkar. Yok. 0,49 0,7 olarak çıkar. Var. 0,8'de var. Dolayısıyla aradığımız B şıkkı 0,6. Kayıt dönemi öncesi 120 derece, 90 derece, burası 150 derece. 30 ile sadeleştirirsek burası 4K, 5K, 90 derecede 3K ile orantılı olur. 6. sınıf 22 kişi geliyor, 2 kişi gidiyor. O zaman artı 20, 20 kişi artıyor. 7'de 19 geldi, 9 gitti, artı 10. 45 geldi, 15 gitti, artı 30. Kayıt dönemi sonrası dağılım 160 derece, 100 derece, 260. Buraya da 160'a tamamlarsak 100 derece kalıyor. 6. sınıf ve 7. sınıf sayıları birbirine eşit. Bunu biz ilk grafikte kullanabiliriz. Şu değişimleri ekleyerek. 6. sınıfta 20 kişilik bir artış var. 3K idi. 3K artı 20 oldu. 7. sınıfta ise 10 kişilik bir artış var. O da 4K idi. 4K artı 10 oldu. Yani bu değerler artık yeni grafiğin değerleri ve bunlar bu eklemeler yapıldıktan sonra birbirlerine eşitler. Çünkü ikisi de 100 derece. 4K'dan 3K'yı attım. Burada K kaldı. 10 da karşı eksi olarak atarsam K eşittir 10 bulunur. Bizden 8. sınıftaki son durumdaki öğrenci sayısı sorulmuş. 8. sınıfta ilk durumda K yerine 10 koyduğumuzda 50 öğrenci var ve 8. sınıfa 30 kişi daha geldiği için 50 artı 30 son durumda 80 öğrenci olacaktır.